Bugün İran ürünleri var. Yanımda da Kerem var. İran ürünleri deneyeceğiz. Buradan Şirin'e selam olsun.
Selam olsun.
<laughs> Ho deneme. Deneme bir iki üç. E, hoş geldin ya. <laughs> Aynen aynen.
Bayağı ben buranın şeyi oldum. Yer, yerlisi oldum.
Ya işte biz bir video çektik. İzleyeceksiniz zaten. İlk onu izlersiniz. İnşallah bunu da izlersiniz.
Onun da linkini şöyle bırak.
Değil mi? Hemen linki bıraktım buraya. Hoş geldin Kerem tekrardan.
Hoş bulduk. Bunu
Nereden? Tatlıdan mı tuzludan mı?
ya ben genelde tuzlucuyumdur.
Tamam.
Yemeğe başlıyorsam tuzlu severim ben.
Cheetos Potato Chips. Ondan sonra
A S M R yapalım. <laughs>
A S M R.
Chipsle ne kadar yanlış gidebilirsin ki? Yani İran değil Vietnam'dan gelirsek o da eminim güzel olacaktır. Ama bir bakalım. Bakalım. Hmm.
Sirkeli cipsi zaten İngiltere'den severim. İngiltere'de çok satılıyor. Vinegar.
Fish and chips, malt vinegar.
Yani bir de cipsi de direkt bizim bu yediğimiz Lay's'in May'sin vinegar direkt bu. Onlar da çok seviyor.
Aynen.
Tuzlu muzlu falan. Tuzlu ve vinegarlı diye. Güzel. Olur mu?
Ben beğendim.
Bence olur.
on üzerinden rahat bir sekizi var.
sekiz. Ben de bir cips entüziyastı olarak <laughs>
Evet. Merak ettim.
altı buçuk.
Ciddi misin?
Vallahi. Başka böyle biraz
Birinci sıraya ne yazarsın?
şu an Türkiye'dekilerden bu peynir soğanlılardan Ruffles değil bir tane daha var.
Ruffles.
Peynir soğanlı iyi bir marka. Çerezza galiba.
Hı. Sırada ne var?
Ne var?
Başka bir chips mi o? Ne o? Şu.
Kal full of calcium. Kaş kaşkam. Kaş.
Peynir, peynir bir şey mi?
Bilmiyorum ki. Ah sen aç bunu be.
Ha, bunu da ben açayım.
Aşkınla yana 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 tutuşacağım. O ne be?
Bu bayağı şey, peyn-, peynir gibi kokuyor şu anda.
Vallahi.
Evet.
Cip pul gibi.
Gösterelim değil mi?
Pul pul.
Evet.
Bildiğim pul.
Hmm. Bildim. Peynir kurusu gibi bir şey yapmışlar.
Ama peynir de ekşi bir peynir.
Acaba bu ne amaçlı bu? <laughs> Yani böyle direkt düz yemelik mi?
Oh. Tuzlu. Peynir de eski küflü peynir şey var. Ne? Ne?
Alışmak gerekiyor. Ben ka- karşı değilim.
Bunun yanında bir şeyler yemen lazım. Bir şeyler.
Bunun yanında bir şey lazım. Yani böyle
Üzüm suyu. <laughs>
<laughs> Belki bir peynir tabağında bir çıtır element olarak kullanabilirsin belki.
Biraz ağır. Hani böyle
Ya bildiğin peynir tadı var ya.
hani ne bileyim cips reyonunun yanındaydı. Ben de cips beklentisi
Evet, yani bir cips beklentisiyle yersen hayal kırıklığı. Ama bir beklentiye girmeden denersen
<coughs> Okey. Ama biraz daha böyle restoran ürünü gibi değil mi?
gibi, ama kalitesi de yani yüksek değil.
Yani <laughs>
Hani böyle değişik. Bu çok beğenmedim diyeyim.
orta.
Yani.
Orta diyor.
Şöyle bir pestil yapmışlar. Uzun.
Ne? Dodgeberry'nin Türkçesi neydi ya?
Kızılcık.
Oo, Kızılcık şerbeti.
Seversin.
Severim. Çok izlerim.
Aslında mesela bizde bu tarz ürün yapılmamış olması enteresan değil mi?
Haberim yok. Böyle paketli olarak değil mi? Yani pestilin aynen.
Pestilin böyle markette e, hani insanlara biraz daha sağlıklı e, yeme opsiyonu gibi üretilmemiş olması da enteresan aslında.
Sadece açıkta satılıyor bizde. Aynen aynen. Bizde sadece açık satılıyor bizde bu sadece yani.
Evet. Vallahi.
Kızılcık şerbeti. Ben bunu kesin severim ya. Bunda, onda bir ekşilik falan oluyor bunda.
Hmm. Bu tam şey ya. MasterChef kafası.
<laughs> Yaparsın bunu.
Değil mi? Yaratıcılık.
Tabak altı. Ekşi, güzel, severim.
Güzel. Bence başarılı bir ürün.
Tabii tabii. Paketlerin falan sıkılmaz bence de. Hiç o kafada düşünmemiştim. Size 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 sahip sesleniyorum başkanım. <laughs> Dedeye sahip çıkalım. Hop selamlar. Bir önceki videoya like atan, yorum atan ve kanalı takip edene kitap vereceğimi söylemiştim. İşte kitap burada. Kazanan Cansu Özen doksan dört elli dört. Bu videoya da yorum at. Ben sana mesaj atacağım, adresini isteyeceğim. Kitabı evine göndereceğim. Güle güle oku, inşallah işine yarar. Görüşürüz, bye bye.
Şu ne?
Bu galiba bebe bisküvisi galiba. Ver ver.
Böyle bir el sabunu şeyi yaratıyor ama pakette öyle bir beklenti yaratıyor ama bundan beklentim yükseldi nedense.
<laughs> Pakete, paket olarak. Bebe bisküvisi olduğu için değil mi? Çünkü tabii ev bizde de var.
Ben çok severim Bebe.
Tabii ev olduğu için <laughs> gördü bebe bisküvisini. Aa diyor.
Evet.
<laughs>
Yalandan sorular soruyorum. Ya siz bunu seviyor musunuz?
Dedim ye tamam ye ya.
<laughs>
Lanet olsun Kerem dedim. Ye ye tamam ya.
Onu
Çocuğumun rızkını ye dedim.
şöyle biraz kırılmış üstü ama.
<laughs> Biraz kırılmış mı? Bisküvi yok olmuşum. Aa.
Hmm. Böyle ikram tadında.
Karem, karamelizelik de var. Karamelleşmiş şeker de var sanki. Buna ne diyorsun?
Güzel, fena bir ürün değil.
Olur.
Çay, çayla beraber akar yani.
Pak <laughs> pak paketi hariç okey diyorum.
Paketi hariç okey. Yanına bir bardak çay sabaha kadar.
Oo.
Hiç acımam.
İçecek bir açalım ya.
Hadi içecek aç.
Sabahtan beri beş kere adını söylediğim için Kerem böyle dedi. Artık tamam Jojo Jojo deyip duruyorsun dedi. <laughs> Jojo. Ya elma falan bir şey var. Kıvaz gibi bir şey herhalde.
Gazlı bir şey mi? Evet.
Gazlı.
O zaman oo, bir koku geldi hemen.
Yeşil elma.
Meyvemsi. Hadi bakalım.
Bakıyorum tadına.
Güzel elmalı.
Bayağı bir yeşil elma aroması geliyor.
Ha, elması falan. Güzel böyle gazlı.
Farklı aromaları var mıydı? Dükkanda gördün mü?
Yok, bir tek bunu, bunu gördüm.
Hmm.
Elmayı da severim. Ama başka bir şey yoktu ya. Güzel, ben bunu hatta böyle bunların yanında yancı olarak devam ederim yani. Öyle söyleyeyim.
Güzelmiş evet. Bak bakalım.
Yumuşak mı acaba? Bunu yumuşaksa bak bunu...
Koparalım mı?
Ha, yiyebilecek mi hepsini? Yiyeceksem <laughs> şey yapayım.
Yok.
<laughs>
<laughs> Koparacak mıyız?
Tümden. Ama ortada da şey kreması varmış şimdi, haklısın. Kokonat kreması var ortada, geldi mi?
<laughs> Geldi. Biraz daha evet çok endüstriyel.
Endüstriyel mi?
Aynen onu diyecektim.
<laughs>
Biraz daha doğal aromayı yakalayabilseler aslında dokusu güzel.
Aynen, kesin.
Yumuşak bir dokusu var. Ama aroma olarak biraz zayıf kalmış bence.
Endüstriyel.
Evet, bayağı bir endüstriyel.
Güzel. Adı ne? Kuku.
Kuku.
İran'a selam olsun. Tebriz. Hop, Tebriz F C. Hmm, neliymiş ki? Ha, şeyli. Neydi bunun adı?
Zayıf abi ya.
Bu ne lan? <laughs> Para vermem lan buna.
Evet, bayağı zayıf yani.
<laughs> Bu ne?
Ve yemeği attın.
<laughs> Elinde kaldı.
Bir kağıt getirmedik mi? Peçete. Şöyle bırakalım. Olmamış abi.
<laughs> Bu ne oğlum? İyi ki şunu doldurmuşum ya. Bunun için şey arayacağım. Şirini arayacağım. Vallahi bak. Böyle, neydi adı? Kuku. Kuku diye bir <laughs> gofret. Yeni. Bu ne lan?
Oh. Bir de bunu deneyelim.
Bu vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane bayram oluyor.
Çikolatalı pudingimsi.
Yok. Bir tane bayram oluyormuş. Onda özel yapıyorlarmış. Ama ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Ha, öyle mi?
İran'da çok kullan-, şey, kutlanılan bir baharın gelişi.
Hmm.
İran'da şey oluyor. Belki odur. Bilenler yorum atsın yani. Bu arada yorum atmayı ve likelamayı unutmayalım. Hemen ya iyice öğrendim ben bu işi ya. Ne dulce de leche falan mı? Süt reçeli falan gibi bir şey mi bu?
Nerede? Keşke.
Yok.
Değil.
Pestilimsi bir şey bu ya.
Yine mi? Meyvemsi mi?
O ha, bir şeyin...
Tahin pekmez olabilir mi?
Yok yok. Bir şey pekmez gibi. Pekmez.
Hmm.
Ne?
Pekmezimiz.
Kuşburnu. Kuşburnu pekmezi mi? Yok, attım tadına bakma. <laughs> Sallıyorum.
Ya biz bizim için
Bizim ama bizde de buna benzer şeyler var ya. Ama böyle satılmıyor.
var. Yani aslında tanıdık bir aroması var.
He.
Ama hani insan ambalajdan böyle bir ürün veya böyle bir şeyden genelde çikolatalı puding çıkar. Hani
<laughs> Bak.
Şu ana kadar en beğendiğin ürün ne oldu?
Ne yedik lan biz? Bakayım pestil ya. Herhalde bize çok yakın diye pestil.
Benim farklı.
Ne, cips mi?
Benim bir iki farklı. Evet.
Allah Allah.
Bir cips, iki içecek.
Bir cips. Ha içecek. Aa içeceği unuttuk.
Jaja.
İçeceğe selam. <laughs> Jojo mu lan? Jojo, Jojo.
Jaja. Ha, Jojo.
Jojo. Jojo.
İçecek bence şey, e, Türkiye'de olsa satılır yani böyle bir içecek.
Olur olur canım. Değil mi? Gidip alırsın yani.
Evet, gidip alırsın. Hem gazlı içecek fi- şeyi veriyor, hissiyatı veriyor.
Ha. Ya, İngilizce diyecekti, feeling diyecekti.
<laughs>
Tabii benim yanımda o şeye ulaşıyor hemen.
Yok.
Tık. Bazı, rahat oluyor ama ya.
<laughs>
Vallahi şimdi.
Naneli var mesela. Ben naneliye gözümü diktim.
Nane mi? Tofi. Hadi. Ben de hadi naneli alayım senin güzel hatırın için.
Değil mi? Yok ama naneli tofiyi merak ettim.
Yok o kadar kötü değil de. Devam etmek istemedim. Ağzımı yormak istemedim. Çok çok ucuz ya.
Hmm. Hı hı.
<laughs> Ürün. Zaten paketinden de belli olan. Bizde pazarda satılıyor ya bazıları. Hani yemeğe şey yapıyorsun. Bu ne? Bu sakız mı?
Hafif ama sakıza göre çok hafif kalıyor.
Bisküvit mi?
Bisküvimsi böyle bir şey. Aynen.
Aa!
Hoşbeş.
Aa, oyuncağımın pili bitmiş. Aa, hıyar da çıkar. Kopar. Ya da tümden yemek istersen gene kardeşim.
<laughs> Yok, almayayım.
<laughs> Çok, o kadar iddialıysan.
Hmm.
Ama güzel kokuyor. Endüstriyel kokuyu aldı mı?
Endüstriyel ama direkt çocukluğa götüren bir kokusu var.
<laughs> Aynen. O bol vanilya kokusu bayağı.
Okey.
Bak bu da endüstriyel ama güzel ya.
Ama tanıdık mı endüstriyel?
Ondan mı?
Ondan.
O, okey bizde.
Bence ondan. Ama bizde bunun çok daha iyisi var abi.
Bah.
Çok daha iyisi yani. Bence
Kimden bahsediyorsun? Hoşbeş'ten mi?
Hoşbeş. Hoşbeş dünyada yapılmış <laughs> sayılı gofretler kategorisine girer abi. O kadar güzel Hoşbeş.
<laughs> Güzel. Severim hoşbeş.
Ondan önce şey vardı.
Ha, böyle kare bir dokuz kat.
Kare vardı, evet. dokuz kat. Ben mesela onu sevmedim hiçbir zaman.
Ben dokuz. Ben mi? Ben dokuz katçıymışım demek ki. Şu an onun farkına verdim. Ben hep dokuz katlar piyasadan çıkınca <laughs> İnsanlar ikiye ayrılır.
Zaten o insanlar ikiye ayrılıyordu.
Dokuz kat. <laughs>
Sevenler ve sevmeyenler.
Ya şunu da neden aldım biliyor musun? Sak- sakızın muzlu olma fikri bana hiç... Burada da var, satılıyor gerçi de. Yani beğenmem diye aldım yani. Hani asıl amacım beğenmemek.
Değil mi? Hani ne kadar bir şeyi ne kadar beğenmeyebilirim.
O, <laughs> o yüzden, o yüzden merak edip aldım. Buyurun abi, buyurun.
beş sticks diyor. Neyse beş tane varmış içinde.
Ha şey, ben eski şey tarzlarda zannettim.
Ha.
<laughs> Teşekkürler. Bakalım ne kadar kötü olabilir.
Kokusunda hiç muz yok.
Renginin sarılığı peki?
<laughs>
Hani muz kabuğu renginde sakız yap.
Bu ne oğlum? Sakıza, sakıza dönecek mi? Onun şeyindeyim ben şu an. Ağzımda her an kaybolabilir.
Ben zaten çok sakız çiğneyen biri değilim. Sakız çiğ sakız çiğneyeceksem de herhalde kırk yıl geçse bu sakızı ben çiğnemem yani.
Hiç ben seni görmedim. Hala Jo, Jojo, Jojo istiyor musun Jojo?
Bu arada Jojo gerçekten <laughs> tekrar geri dönerse.
Jojo, Jojo'ya tekrar geri dönmek istiyorum. Jojo'suz yaşayamaz ölürler. Bam. Bu da şeydeki İran marketteki hanımefendinin ilk İran'daki ilk sakız mıymış? Yani en eski sakızlarından biriymiş.
Hmm.
Merak ettim vallahi.
Allah Allah.
Bizdeki Mabel çikolatası gibi hani böyle hikaye.
Hikayesi olan yemekleri seviyoruz.
<laughs> Bu sefer de ben.
Hikaye önemli abi.
Aha bak ha, bu öyle çıktı.
Oo, Vivident. Hmm. Okey.
Bildiğin anam babam sakız. Eski kalitesizliğinde ama güzel.
Hı hı. Kalitesiz ama kalitesizliği rahatsız etmiyor.
<laughs> Şununla <laughs> o neydi lan? Evet arkadaşlar, İran genel olarak ya büyük ihtimalle ucuz ürünlerdi.
Bir genel bir değerlendirme alalım.
Sana sahip sesleniyorum. Şirin, bunların bu sakızı da haline Şirin. Bu sakızı da haline.
Şirin neden ejder meyvesi yediğini şu anda daha iyi anlıyorum. Hak ediyorsun Şirin ya.
Aa evet ya, ejder.
Yani ye.
Paso ejder meyvesi yiyordu değil mi?
O öyle demişti. Ne zaman kendini üzgün hissetse ejder meyvesi yiyerek moral buluyormuş.
<laughs> Deli. Güzeldi ama ya. Yani nasıldı sence? Senin de bir fikrin alalım.
Ya her şeyden önemlisi bir tecrübe oldu bizim için.
Tabii canım, hayat
Hani bir şu anda bir fikrimiz var. Ben Jojo'yu hala okeyim yani.
Jojo'suz yaşayamaz ölürler.
İran'dan gelenlerden bir şişe Jojo <laughs> isterim.
<laughs> Jojo. Jojo mu abanılmaz. Bu kadar işte arkadaşlar. Güzel bir deneme yaptık. Eğlendik gene Kerem'le. Bazen dediğim gibi bu programlar tek, bazen arkadaşlarla. Kerem'le bugün bir şeyler çekmiştik. Bari dedim biraz daha eğlenelim. Bu geldi. Sağ olasın. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Haydi görüşürüz.
Kaan, insanlar seni izlemek istiyor.
Vallahi.
Arka arkaya. Patlat abi.
Bam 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 bam.
Bam bam bam.
Haydi görüşürüz.